Sizce bir insan neden ateist olur? Onu ateist olmaya götüren e, sebepler nelerdir? Yani bunlar e, kültürel, psikolojik ve sosyal e, sebepler olabilir.
Evet.
Bunun background'unda neler var?
Neler var? Şimdi biz hani bir Kur'an-ı Kerim perspektifinden de meseleye bakacak olursak, yani Kur'an-ı Kerim'de inananlardan, inanmayanlardan bahseder değil mi? Zalimlerden bahseder, mazlumlardan bahseder, efendim bu konuda inat edenlerden bahseder, e, hidayete yönelmek isteyenlerden, hidayetlenmek istemeyenlerden bahseder. İnsanın tab'ında bu var demek ki. Yani çünkü bizim yaratılışımızda e, Hazreti Adem'in zürriyetinden bir söz alındığı söylenir. Değil mi? E, yanılmıyorsam Araf suresinde geçen bir e, Elest Bezmi diye tabir edilen literatürde e, bir e, şey vardır, nasıl diyelim, bir bilgi altyapımız vardır bizim. Bize Rabbimizin bilgilendirdiği bir husus vardır. Dolayısıyla Adem'in zürriyetinden e, Allah'a iman noktasında bir misak alındığından bahseder Kur'an-ı Kerim. Böyle bakınca aslında misak alınması bu misaka uyanlar ve uymayanların olacağını da aslında baştan görmeyi gerektiriyor. Yani Allah Teala bir misak aldıysa birileri misakını unutacak demektir. Çünkü insanoğlu verdiği her sözü tutan bir yapıya da sahip değil. Hazreti Adem'e e, eşyanın kelimeleri öğretiliyor. E, o mücehhez kılınıyor adeta, teklife hazırlanıyor. Çünkü zaten kendisi de teklife, mükellefiyete hazır olduğunu e, iradi davranış sergileyerek gösteriyor ve ilk işlediği davranışın bir günah olması e, dikkatten kaçmamalıdır. Dolayısıyla insanın yapısında, fıtratında bu var. İnanan da olacak, inanmayan da olacak. Zira inananların e, davranışlarının, başta imanları olmak üzere inananların imanlarının ve buna müteallik amellerinin ve ahlaklarının e, kıymetli olması tercihen olmasındadır, olmasındandır. Yani onlar tercihen bunu yaptıkları için. Çünkü e, biz de imanı tarif ederken e, e, imanın ye'es halinde olmaması gerekli olduğunu ulema ısrarla altını çizmiştir Kur'an'dan mülhem. Yani korkuyla insan Müslümanlaştırılamaz. Yani inanmak ve inanmamak tamamen en özgürce insan vereceği bir karardır. Dolayısıyla inanmamak da var bunun içerisinde, onu demeye getiriyorum. E, tabii bu ateistlerin temel iddialarından biri de e, insanın doğasında inanma diye bir altyapının olmadığı. Bunun e, işte geleneklerle, örflerle, baskılarla e, oluşturulduğu veya insanın kendi psikolojik altyapısının bir getirisi, bir çıktısı gibi algılıyorlar. Yani işte buna Freud'u e, örnek verebiliriz. İşte baba e, e, yani yansıtma din teorisi diye bildiğimiz literatürdeki hani baba imajının, çocukluktaki baba imajının yetişkinlikte Tanrı'ya evrildiği noktasındaki temel tezi Freud'un işte. Yani bu yine e, yirminci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl e, bakış açılarının bize getirdiği bir altyapı bu. Yani dolayısıyla e, insanın psikolojisinde iman diye bir şey yok. E, e, bir takım dürtüler var, hazlar var, efendime söyleyeyim e, bir manevi muhtevası var insanın. Bunların bir çıktısı gibi veya sosyolojik e, tabanlı açıklamalar var. İşte toplumsal baskı, sosyal adaletsizlik, kötü bir yönetim veya işte depremler, sel felaketleri insanlarda bunu oluşturdu filan filan. İşte buralardan bakıp yürüyorlar. Tabii bunları tamamen yadırgayıp çöpe mi atmalıyız bu bakış açılarını? Çünkü insanı biz bir bütün olarak ele almak, e, almayı esas alıyoruz. İnsanın fıtratına anlam yüklüyoruz. İnsan böyle bo- boş bir tabula rasa olarak dünyaya gelmiyor bizim inancımıza göre. Ee, insanda her iki bakış açısının da olduğunu söyledik. Kur'an-ı Kerim فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا buyuruyor değil mi? Yani insana fitne fücur da ilham edilmiş, takva yani Allah bilinci de insana ilham edilmiş. Dolayısıyla inanmak ve inanmamak her ikisi için insana yol gösterilmiş, peygamberlerle desteklenmiş. Ee, Peki yaşananlar, insanın hem kendi yapısı hem yaşadığı e, süreçler, e, yaşadığı başına gelen felaketler e, veya adaletsizlikler, şunlar bunlar. İnsanda inançsızlığa insanı sevk eder mi? Kur'an'a baktığımızda insanların zor durumlarda kaldıklarında Allah'a yaklaştıkları e, ama rahatladıklarında Allah'ı unuttuklarına dair ayetler var.
Evet.
Ela ya'lemu men halak, hiç yaratan bilmez mi? Rabbimiz bunu söylüyor. İnsanoğlu e, denizlerde boğulma riski taşıdığı zaman gemisi e, Allah'a yaklaşır ama kurtulduğu zaman uzaklaşır.
Evet.
Ama şunu da eklemek lazım. Onlar bollukta da darlıkta da infak ederler diye inananlar övülmüştür. Yani e, rahata erdiği zaman herkes de e, Rabbinden uzaklaşmıyor. Yani darlıkta infak ettiği gibi bollukta da infak edebiliyor insanlar.
Hatırlıyor.
Rabbini e, bulabiliyor, bilebiliyor, e, Rabbi ile hemhal olmak isteyebiliyor. Yani e, e, dolayısıyla biz fıtratında insanın e, Allah'ı kabule, E, müteallik bir altyapı olduğunu söylüyoruz. Tarih de bunun şahididir. Hani baktığımızda tarih boyunca inanan insanlar, e, yani bir kutsal öğreti peşinde koşan bir ilah tasavvuru, yani ben nereden geldim, nereye gidiyorum, öldükten sonra beni ne bekliyor? Bu düşünceler bakıyorsunuz e, antropologların da, sosyal bilimcilerin de, e, arkeolog, e, arkeolojik kazıların da destek verdiği bir süreçte insanlığın yanlış tanrı e, algısına kapılsa bile bir ilaha yöneldiğini gösteriyor. Psikolojik ve sosyolojik gerekçeler e, insanları zaman zaman Allah'tan uzaklaştırsa da e, bütünüyle tamamen ilhadi bir bakış açısının menatı olamazlar, onu söylemek istiyorum özetle.
Evet.